Evet. Yeni aracımız. Şimdi kilimizi de hazırladık. Önce bir su tuttuk. Kille ön camını temizleyeceğiz. Sonra yeni sileceklerini öyle takacağız. Şimdi ilk önce bu köpükle işte kil yapmak için köpüklüyoruz. Sonrasında Meguiars'ın cilalı şampuanı ile yıkayacağız. Aşama aşama göstereceğiz onları. Çağrılar yardımında. İlk önce kille ön camımızı güzelce temizleyeceğiz. Daha sonra kaportayı da temizleyeceğiz kille hazır yapmışken. Var çünkü reçine meçine izleri de var. Şöyle takılan yerlerde daha fazla tutuyoruz. Daha sonra silikonlu spreyle de cam suyunu yapacağız. Hem kaygan bir cam yüzeyi oluşacak, hem de mikro çizikleri kaldırdığımız için sileceklerin ömrü böylece uzamış olacak. Tanıtım videomuzu böyle yapmış olalım. Şöyle bir de kilin ne işe yaradığını göstereyim size arkadaşlar. Bakın bunlar geçmeyen reçine, işte demir tozu gibi şeyler. Videoda gayet net gözüküyor. Bakın şimdi kilimizin temiz yüzeyiyle koyup siliyoruz. Bakın. Kilin mevzusu bu. Çok pislendikten sonra da şöyle yoğurarak tekrardan temiz yüzey alıp bir daha siliyoruz. Kaportadaki yabancı madde olarak boyanın üzerine yapışan her şeyi alıp götüren bir şey kil. Başka nereyi gösterebilirim var olan? Heh, şurada da varlar. Bakın. Buyurun. Hele ki detailing yaparken, yani pasta cila falan öncesinde kesinlikle yapılması gereken bir şey. Yoksa yüzeyde kalan bu lekelerle birlikte araçta cila uygulanmış oluyor ve bunlar da istenmeyen kılcal çizikleri meydana çıkarıyor. Köpüğümüzü falan yaptık. Kilimizi yaptık. Wash and Wax Meguiars'la yıkayacağız. Sonra sonax hızlı cilayla sileceğiz. Köpüğümüzü hazırladık böyle temiz su. Araba yıkama süngerimizle birlikte. Güzelce süngerleyip yıkayacağız. Güzel bir temizliğini yapacağız yeni aracımızı.
Evet arkadaşlar, şimdi bildiğiniz üzere kil temizliğini yaptık. Her şeyi tamamladık. Bütün kaportada da kil temizliği yaptık. Camımızda da yaptık. Sileceklerimiz geldi. Bu R B V'nin Pro serisi. Yani diğer araçlarımda da birkaç aracımda da kullandım. Hoşuma gitmişti. Würth'ün yağmur kaydırıcı spreyini de cama uygulayacağım. Ondan sonra sileceği değişeceğim. Çünkü kil yapmamızın sebebi söylediğim gibi, hani şöyle uzaklaştırayım. Camdaki gözle görmediğimiz böyle mikro parçacıklar, ne bileyim reçine olur, demir tozu olur. İşte kil temizliğini yapmamızın sebebi onları götürmesi ki sileceğin silgi kısmındaki yüzeyde çizikler oluşturup camımızı kötü silmemesi, sileceğin ömrünü uzatmak. Bu Würth'ün yağmur kaydırıcı spreyi de hepinizin bildiği gibi başarılı bir ürün. Bunu da uygulayacağız ki çok su tutmasın. Silecek ihtiyacımız da çok olmasın. Şimdi gelin uygulamamıza başlayalım. Şimdi silecekleri kaldıralım. Sileceklerimizi kaldırdık. Cam yüzeyinde boşluk kalmayacak şekilde bütün her yere sıkacağız. Daha sonra beş dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra mikrofiber bez yardımıyla camımızı temizleyeceğiz. Uygulanış bu kadar basit. Şöyle bakın. Hani öbür taraftan ışık vuruyordu, gözükmüyordu. Şu sıkmadığımız alan, şu sıkılan alan. Hiç acımayın arkadaşlar, basın. Tam etkisini göstersin ki daha sonra uğraşmak zorunda da kalmayın. Hah, şöyle gözüküyor zaten. Bütün camdaki. Şu ışık geldiği zaman gidiyor işte. Şu tarafa da yine birazcık sıkalım. Malum şoför mahalli. En önemli kısım. Aslında sunroof'u da yapalım ya. Sunroof'ta tane tane olduğu zaman güzel bir görsel oluyor.
Arkadaşlar E doksanların sileceğini sökmek çok basit. Şu arkada iki tane kol var. Tam şurada. Bitti. O kolu çıkardığınız gibi çıkıyor. Eski silecekler. Şöyle şuraya koyalım. Şu iki tane kolu çekiyoruz ve çıkıyor. iki üç dakika oldu. Bekliyoruz. Yağmur kaydırıcı beş dakika beklemesi lazım. Öyle biraz daha matlaştığı zaman sileceğiz. Yeni sileceklerimizi de öyle takacağız. Cilalı bezle cama uygulamış olduğumuz yağmur kaydırıcıyı sileceğiz komple. Ondan sonra da temiz bir mikrofiberle sileceğiz tekrardan. Silecekleri söktük. Yenilerini hazırladık zaten. Hızlı cilayı da uyguluyoruz ki kaydırmazda birazcık daha etkisi olsun diye. Şu silinen tarafı kendi beziyle de bir sileyim. Abi şura kaldı. Aynen. Sonra da sunroof'a geçeriz. Yardımları için Çağrınar'a teşekkür ederiz. <laughs> Bugün vallahi çok emek verdi. Hem yıkamasında hem işte hızlı cilası olsun, şampuanı olsun. Kili de beraber uyguladık zaten oto yıkamada. Şimdi dediğimiz gibi camları sildik. Artık camımızın yüzeyi hem pürüzsüz hem temiz hem su itici özellikle. Sileceklerimizi de takacağız. Ve bu işi de bitirmiş olacağız. Şimdi sileceğin uzun tarafı şoför tarafına bakan kısım olacak. Bu uzun tarafı. Şöyle bir silgisini elimizle temizleyelim. Şu iki tane kopçayı bastırıyoruz. Şöyle. Şuradaki boşluğu da silecek deliğinin üstüne getirip oturtuyoruz. Kopçayla birlikte oturduktan sonra iş bu kadar. Silecek takıldı. Şöyle. Ah. Diğer tarafa geçelim. Yine aynı şekil. Şu iki kopçaya bastırıyoruz. Demiri boşluktan geçiriyoruz. Takıldı. Silecek takılması bu kadar. Evet arkadaşlar, bunu kendi aracınızda da uygulayın. Yani kesinlikle güzel sonuç alacağınız bir işlem oluyor bunlar. Hem silecek ömrü uzar hem de dediğimiz gibi camdaki su itici özelliği sayesinde camlarınız da daha uzun süre temiz kalır. Bu da böyle bir bilgilendirme videosu olsun.
Kendinize çok çok iyi bakın. Keyifli seyirler. Hoşça kalın.